Yeni sigortacılık ürünümüz InsureE ile geleceğin sigortacılığını yazıyoruz. InsureE tüm branşlarda inovatif, esnek ve uçtan uca sigortacılık çözümleri sunuyor. Yalnız bugünün değil, yarının ihtiyaçlarını karşılayarak sigorta şirketlerine rekabet üstünlüğü sağlıyor. Düşük maliyet, yüksek hız ve robotik kontrol süreçleriyle sigorta şirketlerine güvenli ve karlı sigortacılığın önünü açıyor. %50 daha az donanım maliyeti, tüm işlerde 6 kata kadar performans artışı, ortalama 5 saniyede teklif alabilme ve poliçeleştirebilme özellikleriyle sigortacılıkta tüm dinamikleri değiştiriyor. Hızlı altyapısı daha az kaynak kullanımıyla maliyetleri azaltırken verimliliği arttırıyor. InsureE otomatik olarak oluşturduğu raporları ilgili birimlere hızlıca iletiyor. Hata önleyici defansif yapısı, sistemin işleyişini olumsuz yönde etkileyebilecek tüm dış etkenleri baştan tespit ederek tüm olası hataları ve zararları engelliyor. Tüm sürecin yönetiminde uluslararası standartlarda 360 derece bir güvenlik sağlayarak riskleri ortadan kaldırıyor. Robotik altyapısı durmaksızın, yorulmaksızın çalışıyor. Tüm operasyonun hızlı ve hatasız tamamlanmasını sağlarken, sigorta kurumlarına hedef ve performanslarını hızlıca analiz edebilecekleri yeni nesil bir sistem sunuyor. InsureE, kompozit sigortacılığın geleceğini yazıyor. Siz de SFS'nin yeni nesil teknolojisi InsureE ile tanışın, yarının sigortacılığına bugünden sahip olun.